Şeytanın meyveleri. Derler ki onlardan yersen görülmemiş bir güce kavuşurmuşsun. Alev püskürtmek, dalgalar yaratmak gibi. Şeytanın meyveleriyle ilgili çok şey söylerler ama çok söylenti var. Hiçbirinden de emin olamayız. Kaptan Buggy, lütfen dikkatli olun, onda da şeytan meyvelerinin gücü var.
Bir süre önce tropik bölgelerden söz etmiştin değil mi?
Ha, evet, şeytan meyvelerinin olduğu yerler.
Şeytan meyveleri mi dedin?
Sende şeytanın meyvelerinin gücü var ha?
Başından beri bu şeytan meyvesiyle ilgili her şey dedikoduydu zaten.
Dediğim gibi şeytanın meyvelerinden yedi belli olur.
Ona şeytanın meyvesi derler.
Artık şeytanın meyvelerini ve haritadaki hazineleri satarak kendime iyi bir korsan çetesi kurabilirdim.
O korsan gemimizin kaptanıdır. Şeytanın meyvelerinden yemiş birisidir.
Şeytanın meyvelerinden yemiş olmalı.
Şeytanın meyvesi mi?
Kapa çeneni.